Mümin her şeyi, hatta fiilini, nefsini Cenab-ı Hakk'a vere vere, ta nihayette teklif ve mesuliyetten kurtulmamak için cüz-i ihtiyari önüne çıkıyor. Ona mesul ve mükellefsin der. Sonra ondan sudur eden iyilikler ve kemalat ile mağrur olmamak için kader karşısına geliyor, der, haddini bil, yapan sen değilsin.
Şimdi bu noktaya gelinceye kadar hali ve vicdanidir dedi. İlmi ve nazari değil. Hali ve vicdani. Hali ve vicdanıyla, halı ve vicdanıyla o noktaya geldiği zaman, yani bütün her şeyle hayır, hasenat işliyor. İslamiyet noktasında fevkalade güzel bir inkişafı var. Bir noktaya gelmiş. Orada kader karşısına çıkıyor. Bu senin kaderindir, gururlanma diyor. Oraya gelene kadar bir insanın kaderden bahsetmesi abesla iştigaldir. Hali ve vicdani nereye? İmanın ve İslamiyet'in nihayet hududunda. Son noktasında yani. İslamiyet'in bütün umdelerini, imanın bütün hakikatlerini yaşıyor. Son kenara, son sınıra gelmiş. Orada iki tehlike var. Birisi irade-i cüz'iye, ben o zaman irade-i cüz'iyemi kullanmam, terk ederim deyip işi terk edeceği sırada irade-i cüz'iye karşısına çıkıyor. Sen bunu yapmaya mecbursun diyor. Ondan sonra ben her şeyi yaptım. İşte kemalatsa kemalat, salahatsa salahat deyip gurura düşmemesi için de kader karşısına çıkıyor. Diyor ki yok. Bu senin kaderinde olan bir şeydir. Bu senin kazancından olan bir şey değildir. Demek ki bu noktaya gelinceye kadar bir, bir adamın kaderden bahsetmesi abesle iştigaldir. Tekrar baştan oku.
Birinci mebhas, kader ve cüz-i ihtiyari, İslamiyet'in ve imanın nihayet hududunu gösteren hali ve vicdani bir imanın cüzlerindendir. Yoksa ilmi ve nazari değillerdir.
Evet. Demek ki nihai hududunda, son hududunda Cüz-i ihtiyari ve kader bahse konu oluyor. Cüz-i ihtiyari ve kader orada lazım oluyor. Yoksa önceden ibadetten bir behre, efendim salahattan, kemalattan bir behre bizim gibi insanların kaderden bahsetmesi yanlıştır. Bir adam kaderden bahsedecekse İslamiyet'in ve imanın nihayet hududuna gelmiş olması lazım. Ancak orada kaderden bahseder. Kader hali ve vicdani bir meseledir. İlmi ve fikri bir mesele değildir. İlmi ve fikri bir mesele değildir. Evet.
Kader ve cüz-i ihtiyari, İslamiyet'in ve imanın nihayet hududunu gösteren hali ve vicdani bir imanın cüzlerindendir. Yoksa ilmi ve nazari değillerdir. Yani mümin her şeyi, hatta fiilini, nefsini Cenab-ı Hakk'a vere vere, ta nihayette teklif ve mesuliyetten kurtulmamak için cüz-i ihtiyari önüne çıkıyor. Ona mesul ve mükellefsin der. Sonra ondan sudur eden iyilikler ve kemalat ile mağrur olmamak için kader karşısına geliyor, der, haddini bil, yapan sen değilsin. Evet, kader, cüz-i ihtiyari, iman ve İslamiyet'in nihayet meratibinde. Kader, nefsi gururdan ve cüz-i ihtiyari ademi mesuliyetten kurtulmak, kurtul, kurtarmak içindir ki mesail-i imaniyeye girmişler. Evet, kader, cüz-i ihtiyari, iman ve İslamiyet'in nihayet meratibinde. Kader, nefsi gururdan ve cüz-i ihtiyari ademi mesuliyetten kurtarmak içindir ki mesail-i imaniyeye girmişler. Yoksa mütemerrit nüfus-u emmarenin işledikleri seyyiatının mesuliyetinden kendilerini kurtarmak için kadere yapışmak ve onlara inam olunan mehasinle iftihar etmek, gururlanmak, cüz-i ihtiyariye istinad etmek, bütün bütün sırrı kadere ve hikmet-i cüz-i ihtiyariyeye zıt bir harekete sebebiyet veren ilmi meseleler değildir.
Yoksa mütemerrit nüfus-u emmarenin işledikleri seyyiatının mesuliyetinden kendilerini kurtarmak için kadere yapışmak ve onlara inam olunan mehasinle iftihar etmek, gururlanmak, cüz-i ihtiyariye istinad etmek, bütün bütün sırrı kadere ve hikmet-i cüz-i ihtiyariyeye zıt bir harekete sebebiyet veren ilmi meseleler değildir. Evet, manen terakki etmeyen avam içinde kaderin cayı istimali var. Fakat o da maziyat ve mesaiptedir ki ye'sin ve hüznün ilacıdır. Evet, manen terakki etmeyen avam içinde kaderin cayı istimali var. Fakat o da maziyat ve mesaiptedir ki ye'sin ve hüznün ilacıdır. Yoksa maasi ve istikbaliyatta değildir ki sefahete ve atalete sebep olsun. Demek kader meselesi teklif ve mesuliyetten kurtarmak için değil, belki fahr ve gururdan kurtarmak içindir ki imana girmiş.
Bu <clears throat> şeyde kaderin cai istimali nerede var? Avam arasında. Adamın Allah'ı korusun başına bir iş geliyor. Ya kardeşim Allah'ın takdiri böyle, kader böyle, ne diyeceksin gibi herkes her zaman başı dara düştüğü zaman, sıkıntıya, üzüntüye düştüğü zaman buna yapışıyor. Birisi birine e, ferahlatıcı sözler söyleyecekse buradan başlıyor. Kader. Yani bundan kurtuluş çaresi yok. Ne yapalım? Allah'ın takdiri bu gibi bir e, avam-ı nası rahatlatıcı bir fonksiyonu vardır bunun. Yoksa e, nasıl olsa benim kaderimde varsa ben e, kaderimde olan yere yetişirim. Onun için ne namaz kılarım ne oruç tutarım. O maziye ve mesaibe aittir. İstikbale ait değildir. İstikbale ait olup da onu ibadetten alıkoyucu bir fonksiyonu kaderin yoktur. Ona dikkat etmek lazım. Tekrar okuyayım.
Evet, manen terakki etmeyen avam içinde kaderin cayı istimali var.
Dediğim gibi işte, başın sağ olsun, Allah'ın takdiri diyecek bir şey yok gibi cai ihtimali bu. Evet.
Fakat o da maziyat ve mesaiptedir ki ye'sin ve hüznün ilacıdır. Yoksa maasi ve istikbaliyatta değildir ki sefahete ve atalete sebep olsun.
Demek kader meselesi teklif ve mesuliyetten kurtarmak için değil, belki fahr ve gururdan kurtarmak içindir ki imana girmiş. Cüz-i ihtiyari seyyiata merci olmak içindir ki akideye dahil olmuş. Cüz-i ihtiyari seyyiata merci olmak içindir ki akideye dahil olmuş. Yoksa mehasine mastar olarak tefahu, tefarun, te, teferrun etmek için değildir.
Teferrun. Teferrun. Feraunlaşmak. Hmm.
Yoksa mehasine mastar olarak teferrun etmek için değildir. Evet, Kur'an'ın dediği gibi insan seyyiatından tamamen mesuldür. Çünkü seyyiatı isteyen odur. Seyyiat tahribat nev'inden olduğu için insan bir seyyiye ile çok tahribat yapabilir. Müthiş bir cezaya kesbi istihkak eder. Bir kibrit ile bir evi yakmak gibi. Fakat hasenatta iftihara hakkı yoktur. Onda onun hakkı pek azdır. Çünkü hasenatı isteyen, iktiza eden rahmet-i ilahiye ve icat eden kudret-i Rabbaniyedir. Çünkü hasenatı isteyen, iktiza eden rahmet-i ilahiye ve icat eden kudret-i Rabbaniyedir. Sual ve cevap, dai ve sebep ikisi de haktandır. İnsan yalnız dua ile, iman ile, şuur ile, rıza ile onlara sahip olur. Fakat seyyiatı isteyen nefsi insaniyedir. Ya istidat ile ya ihtiyar ile. Nasıl ki beyaz güzel güneşin ziyasından bazı maddeler siyahlık ve taaffun alır. O siyahlık onun istidadına aittir. Fakat o seyyiatı çok mesalihi tazammun eden bir kanunu ilahi ile icat eden yine haktır. Demek sebebiyet ve sual nefistendir ki mesuliyeti o çeker. Hakka ait olan halk ve icat ise daha başka güzel netice ve meyveleri olduğu için güzeldir, hayırdır. İşte şu sırdandır ki kesbi şer şerdir, halkı şer şer değildir.
İşte şu sırdandır ki kesbi şer şerdir. Halkı şer şer değildir. Nasıl ki pek çok mesalihi tazammun eden bir yağmurdan zarar gören tembel bir adam diyemez. Yağmur rahmet değil. Evet, halk ve icatta bir şer-i cüz'i ile beraber hayrı kesir vardır. Bir şer-i cüz'i için hayrı kesiri terk etmek şerri kesir olur. Onun için o şer-i cüz'i hayır hükmüne geçer. Onun için o şer-i cüz'i hayır hükmüne geçer. İcadı ilahide şer ve çirkinlik yoktur. Belki abdin kesbine ve istidadına aittir. Hem nasıl kader-i ilahi netice ve meyveler itibariyle şerden ve çirkinlikten münezzehtir. Öyle de illet ve sebep, sebep itibariyle dahi zulümden ve kubuhtan mukaddestir. Çünkü kader hakiki illetlere bakar, adalet eder. İnsanlar zahiri gördükleri illetlere hükümlerini bina eder, kaderin aynı adaletinde zulme düşerler.
Allah rahmet etsin, Hulusi Bey askerde bir müddet hakimlik yapmış. Diyor, <clears throat> dosya önüne geliyor diyordu. Adama bakıyorsun, katiyetle bu adam bu işi yapmamış. Her halinden bağırıyor yani, bu adam bu işi yapmamış. Bu işi yapmamış ama dosyada yapmış görünüyor diyor. <laughs> Bile bile vicdanının aksine, vicdanın sesine ters olarak bile bile o adama ceza veriyorsun diyordu. Bunun tam aksi de oluyor. Bunun tam aksi de oluyor. Ama şimdi o haksız olarak ceza veriyor ama bu adam hakim bir kere mesul değil. Çünkü dosya neyse o. O mesul değil. O da diyor ki ya ben yapmadım, sen niye bana bu cezayı verdin? Kader de diyor ki doğru, sen onu yapmadın ama filanca işi yaptın, hiç kimsenin haberi yok. O yaptığın işin cezasıdır bu. <laughs> Şu işin, bugünkü işin değil. Onun için insanlar karar verir, zulmederler, kader hüküm eder, adalet eder. Evet.
Mesela hakim seni sirkatle mahkum edip hapse attı, hapsetti.
Sirkat dediği hırsızlık. Halbuki
Halbuki sen sarık değilsin.
hırsız değilsin.
Fakat kimse bilmez gizli bir katlin var.
Evet.
İşte kader-i ilahi dahi seni o hapiste mahkum etmiş. Fakat kader o gizli katlin için mahkum edip adalet etmiş. Hakim ise sen ondan masum olduğun sirkate binaen mahkum ettiği için zulmet, zulmetmiştir. Hakim ise sen ondan masum olduğun sirkate binaen mahkum ettiği için zulmetmiştir.
Yalnız o zulüm hakimi mesul etmiyor. Hazreti Ömer Efendimiz halife olduğu zaman insanlara öyle emretti. Dedi ki Hazreti Peygamber zamanında vahiy vardı. Peygamberin hükümleri mutlaka doğruydu. Ama biz böyle bir imkana sahip değiliz. Biz delile bakarız, hüküm veririz. Onun için herkes kendisine dikkat etsin. Delilleri sağlam bir şey gelirse onun hakkında menfi karar veririz. Bizim hakkımızda çünkü vahiy yok. Düzeltecek kimse yok. Delile bakıyoruz. Onun için o hakim samimi, yani herhangi bir maksadı kastı olmadan delil dosyaya göre ona ceza vermişse zulmetmiş ama ceza görmez o hakim. Zalim değildir yani. Yani
Hakim ise sen ondan masum olduğun sirkate binaen mahkum ettiği için zulmetmiştir. İşte şey-i vahidde iki cihette kader ve icadı ilahinin adaleti ve insan kesbinin zulmü göründüğü gibi başka şeyleri buna kıyas et. Demek kader ve icadı ilahi, mebde ve münteha, asıl ve fer, illet ve neticeler itibariyle şerden ve kubuhtan ve zulümden münezzehtir.
satır başı. Sual var mı?